Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni fragman analiz videosuna hoş geldiniz. Yaman ve Seher'in sevgililer gününü birlikte geçirmesini istiyorsanız, ayrıca İkbal'in planlarının başarısız olmasını istiyorsanız, beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman kime güvenmeyi seçecek? Yaman, sevgililer gününü de Seher'e ne hediye almayı planlıyor? Yaman ve Seher aşkını bekleyen büyük zorluk ne? Zuhal ve İkbal'in hain tarafları ortaya çıkacak mı? İşte bütün sorularınızın yanıtlarını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları öğrenebilmek için videoyu sonuna kadar dikkatli izlemeyi unutmayın lütfen. Hemen dizimizin yeni bölümüne geçelim. Dizimizin yeni bölümünde Yaman ve Seher birlikte daha çok zaman geçirmeye başlayacak. Düğün hazırlıklarına devam eden çiftimiz zamanla birbirlerine olan aşklarını artacak. Hatta sevgililer günü yaklaşacak. Yaman da Seher'e sürpriz hediyeler alacak. Yaman Tam da Seher'in çok seveceği hediyeler alacak. Çünkü Yaman Seher'in en güzel şeyleri hak ettiğini bilmektedir. Bu yüzden Yaman her defasında Seher'e olan aşkını itiraf etmenin yollarını arayacak. Tabi Seher de bu sürprizlerle çok mutlu olacak. Ama bu mutluluğu kıskanan İkbal ve Zuhal planlarını uygulamaya başlayacak. En son İkbal ses kaydını hazırlatmıştı. Tüm sahte kanıtlarını hazırlayan İkbal bir saniye bile geç kalmak istemeyecek. Ve hemen Yaman'a bu sahte ses kayıtları ve mektupları verecek. Yaman ilk başta tüm bunların ne olduğunu anlayamayacak. Ama sonradan Yaman şüphelenmeye başlayacak. Mektup ve ses kayıtlarını inceleyecek. Eğer Yaman bu sahte kanıtlara inanırsa büyük bir yanılgıya kapılacak. Çünkü gerçekler hiç bu şekilde değildir. Ama İkbal'in yalanlarıyla bunlar gerçek gibi görünecek. Ve Yaman İkbal'in doğruyu söylediğini sanabilir. Seher sahte ses kaydını ve mektubu görünce onların gerçek olmadığını söyleyecek. Hatta kendisine iftira atıldığını belirtecek. Seher de bu iftiralara dayanamayıp konuları terk edecek. Yani Seher zorlu günler bekliyor. Çünkü Yaman kendisine ihanet edildiğini düşünecek. Seher de Yusuf için tüm bu yaşananları unutmak isteyecek. Sonradan Yaman gerçekleri öğrenecek. Ve Yaman büyük bir hata yaptığını anlayacak. Ama Seher'in Yaman'ı affetmesi hiç de kolay olmayacak. Ayrıca yakında İkbal ve Zuhal de yaptıklarının cezasını çok ağır bir şekilde ödeyecek. Çünkü onların gerçek yüzü ve kötülükleri ortaya çıkacak. Özellikle onların kötülüklerini cenger ortaya çıkaracak. Bunun üzerine Yaman onların cezasını çok kötü bir şekilde verecek. İbrahim ve Kara yakında birbirlerine duygularını itiraf edecek. Çünkü İbrahim Kara'ya aşık oldu ve Kara da İbrahim'e bir şans verecek. Ayrıca bir sürpriz daha yaşanacak. Ali ve Kiraz da sevgili olacak. Yani dizimizde yeni sürprizler bizleri bekliyor. Hatta yakında Ali ve Kiraz birlikteliklerini herkese itiraf edecek. Ve ani bir evlenme kararı alacaklar. Peki sizce İkbal'in gücü Seher ve Yaman'ı ayırmaya yetecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer yandan Seher ve Yaman evlenecekleri için çok mutlu olacak. Ama onları bu yolda büyük bir tehlike bekliyor. Eğer onlar bu tehlikenin farkına varmazlarsa ilişkileri kısa sürede sonlanabilir. Hatırlarsanız İkbal önceki bölümde yeni bir plan daha yapmıştı. Seher de evlilik sözleşmesinde yazılanları okumadan imzalamıştı. Eğer Yaman evlilik sözleşmesinin içeriğini okursa maalesef çok üzülecek. Sonrasında da Seher'in kendisine böyle bir şey yapacağına inanmak istemeyecek. Çünkü evlilik sözleşmesinin içinde sözleşmenin 6 ay geçerli olduğu yazıyordu. Seher'in artık büyük bir tehlike bekliyor. Seher, Zuhal ve İkbal'i affederek büyük bir hata yapmış oldu. Yaman sözleşmeden dolayı Seher ile evlenmek istemeyecek. Ama büyük ihtimalle Yaman sözleşmeyi şu an fark etmeyecek. Sonrasında da Yaman Seher ile evlenecek. Yaman Seher ile çok güzel günler geçirecek. Onların bu mutluluğu uzun süre devam etmeyecek. Yaman sözleşmedeki maddenin farkına varabilir. Sonrasında da Yaman Seher'i konaktan kovabilir. Seher de İkbal ve Zuhal'e güvenmenin cezasını çok ağır bir şekilde ödemiş olacak. Yaman Seher'in kendisinden gizli işler yapmasından şüphe duyacak. Ardından Zuhal'in planları da işin içine girince Yaman'ın şüphesi daha da artacak. Zaten sonradan İkbal'in sahte kanıtları Yaman'a göstermesiyle her şey değişecek. Çünkü Yaman bu sahte kanıtlara inanacak ve Seher'in bir para avcısı olduğunu sanacak. Bunun üzerine Yaman Seher'e sinirlenip hakaretler edecek. Seher de bu hakaretlerden sonra konaktan ayrılacak. Bundan sonra Seher asla Yaman'a güvenmeyecek. Çünkü Yaman'ın ona ettiği hakaretler onu maalesef çok üzdü. Bu yüzden Seher herkesten uzak bir hayata başlayacak. Tabi Yaman'ın pişman olduktan sonra Seher'i bulması çok zor olacak. Zuhal, Yaman ve Seher'in ayrılmasına çok mutlu olacak. Hatta Yaman ile evleneceğini düşünecek. Ama Yaman, Seher'den sonra eski hayatına devam edecek. Ve kimseyle konuşmak istemeyecek. Zuhal'in Yaman'ı elde etme planları da başarısız olacak. Çünkü Yaman asla Zuhal'e bir şans vermeyecek. Zuhal de bunu gördükçe sinirden çılgına dönecek. Yani Zuhal'in tüm planları gerçekleşemeyecek. Hatta yakında Zuhal ve İkbal'in yaptıkları planlar ortaya çıkacak. Yaman ilk zamanlar onların hain olduğunu anlamayacak ama sonradan Yaman araştırmalarına devam edecek ve Zuhal ile İkbal'in hain olduğunu öğrenecek. Hatta Yaman Seher'e güvenmediği için çok pişman olacak. Çünkü Yaman artık tamamen Seher'in temiz kalbini görecek. Biraz geç de olsa Yaman asla Seher'i terk etmeyeceğine söz verecek. Seher yaşanan tüm olaylardan dolayı büyük bir üzüntü içine girecek. İlk zamanlar Yaman'la görüşmek istemeyecek. Fırat Vali de asla Seher'i Yaman ile görüştürmeyecek. Çünkü Seher'in tekrardan üzülmesini istemeyecekler. Ama Arif Baba Yaman ile Seher'in arasını düzeltmek isteyecek. Ve Yaman'ı affetmesi için Seher'i ikna etmeye çalışacak. Seher de yaşanan her şeye rağmen Yaman'a bir şans daha verecek. Ayrıca yakında Yaman ve Seher kavuşacak. Bu güzel habere bir sürpriz daha eklenecek ve bu evlilik gerçeğe dönüşecek. Yani çiftimizin mutlulukları kaldığı yerden devam edecek. Kiraz ve Ali bir süreliğine daha duygularını birbirinden gizleyecek. Ama sonradan ilk adımı Ali atacak ve Kiraz'a onu çok sevdiğini söyleyecek. Kiraz her ne kadar utansa da bu haberi duyduğuna çok sevinecek. Çünkü Kiraz da çok seviyor ve onsuz yapamayacağını bilmektedir. Ayrıca Begüm tüm kötülüklerine devam edecek çünkü Begüm Ali takıntılı bir şekilde sevmektedir. Hatta bu yolda Kiraz'a da zarar vermek için elinden geleni yapacak. Ama Ali ve Kiraz'ın birbirlerine olan güçlü aşk bağı sayesinde Begüm'ün bu planları başarısızlıkla sonuçlanacak. Emanet dizisinin final bölümünde dizimiz maalesef yakında final edecek. Çünkü dizimizdeki işlenen konular gittikçe azalacak. Emanet dizisinin senaryosu büyük ihtimalle beklenildiği gibi gitmeyecek. Bunun sonucunda da dizi final kararı alabilir. Öncelikle final bölümünde kötü karakterlerin cezalandırılacağını belirtelim. Yani İkbal, Zuhal, Begüm ve Selim'in yaptıkları kötülüklerinin bedelini ödeyecekler. Ayrıca Seher ve Yaman'ın bir bebekleri olacak ve yaşadıkları tüm kötü olayları unutacaklar. Bugünkü analiz videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana ve dizimize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.